Lan ağzıma sıçtılar ya.
Yeah.
yüz yirmi vurdum lan Reyna ya.
<laughs>
Bir can, bir can.
Vurdu. Canı
Oy.
Three link, the our link. You got this.
Heh, ne oldu? Ah, son mermi. It's here. B B B B.
One behind you, behind you. Yeah, left, left.
Ah, N T B. Uh, multiple B.
Me.
Nice.
Good job, guys.
Voy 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 voy. Böyle bir savunma var mı ya? Was there? On me. Nice.
Well played, guys.
Bu sefer pushlasak mı B'ye ya? Kimse yoksa.
Nice. Nice.
İşte budur ya. İşte budur ya. For two.
No one is A, no one is A.
Three B.
Race.
Reyna's there as well, Clove.
Mm-hmm.
Nice.
Nice, good job, guys. Uh, sorry, Fade, for the kill stealing.
three assist. Oh yeah.
Nice, good shot.
Hı.
Good bait.
Nice.
Nice.
Nice. Good shot.
Thank you.
Two mid, two mid, two mid.
Come back, come back, come back.
Go ahead, just go ahead.
I only have ult. Come back. Nice.
Allah, oğlum. Wow.
I got three.
Nice, wow. Uh, three link, they are all link. You got this.
Oh shit!
Uh, Reyna headshot nice.
Let's go.
Nice.
Fade, oğlum, I love you. Have a nice night.
G G. Batu smoke'larlarsa seni smoke'un içinde bekle.
He, birini aldım öyle.
Aga çok iyi değil mi ya?
Outlaw'umu alsanız ondan ya.
Ya bu Kijo ne yapıyor?
Ya tek attı. Ay.
Ya evet ya, çok tırstım o lavuktan ben de. Allah!
Nice nice nice.
Oy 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 oy.
Mete zamanı yok buranın gelince.
Ya
B'ye döndü, B'ye döndü.
o zaman paraşütle vurur.
<laughs> Son mermi.
Bak. Ananı avradını uçurdu. Oğlum ne oluyor lan? Lan ağzıma sıçtılar ya.
Yeah. Abi yapma Clove ya. Bu bende var.
Burada yok ya. Çıkayım.
<laughs> Abi oyunum dondu. O ödüm koptu. Mete çözsene bro.
Burada çözemiyorum ki.
Evet. Mete çözsene şunu.
Oo.
Abi göz gitti abi.
Motor abi ne yapıyor? Diğeri de burada galiba.
Heaven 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 heaven.
Hayvana çıktı. Ben şimdi gidip vurayım.
Heaven heaven. Bravo.
Ne oğlum, herkes buradaymış.
Batu solda da var ha.
Motor abi aralarına daldı.
Lan yüz yirmi vurdum lan Reyna ya.
<laughs>
Arkada bro otuz üç vurdum. Bir işte biraz vurdu.
Bir can, bir can.
Canı az. Aynen öyle.
Oy.
Nice.
Yaktı mı piç ya?
What the fuck?
Şu kutuda mıymış ya?
Ya arkadaymış ya.
Ananı.
Ya yaktı bizi ya, aynen ondan giremedim ben. A-Link'e doğru kuruyorum.
Pencereden gelecek o Mete.
Right side library. Odin isteyen var mı? <laughs>
Bad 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 bad. Smokelanmak var bro.
C'de iki var. C'de iki var. üç var galiba. Geliyorum. A dört orada. <laughs> Adamın yaptığı harekete bak, gördün mü?
Beyler açılmayın ya. A'ya kuruyor.
Buraya.
Heaven'a gidiyorum ben. Bravo. Yok buraya. İkisi de double door'daydı la, vurur musun acaba? <laughs>
Spike B'de düştü.
Lan hepsi burada. Allah. <laughs> Phoenix'in flash'ını bekleyeceğim. Patlatırsa çıkacağım. Heh, ne oldu? Çakal. Atamadık yine ya. Şunu bir atamıyorum ya.
Biri işaret bittiler.
Jett slow. Ah, son mermi. Oh yeah. Hayır ya. Thanks G.
Seni bulacağım. Hala bekliyorum.
Nice one man. Abi çok şanssız ölmedim mi orada ya? Yani tam sola geçecekken lavuk dedi ki bu Fade Fade şimdi bıçağı çekmiştir, geçiyordur abi. Orospu.
Neredesin? Biri işaretlendi.
Oha, orayı da mı görüyor amına?
Iskaladım.
Yeah.
Sinan abi. Yorum yok. Var. Konuşursam çok ağır konuşurum.